Değerli Lüleburgazlar, sevgili hemşehrilerim, Lüleburgaz Emek ve Demokrasi Platformu olarak bundan yüz kırk dört gün öncesi başlattığımız bu mücadele bugün itibarıyla devam ediyor ve en sonuna kadar devam edecek. Bu işi kazanıncaya kadar. Malumunuz bin dokuz yüz otuz dört yılında o günkü belediye başkanımız Kemal Kendi tarafından ihtiyaçlar temelinde, yani Lüleburgaz Belediyesi tarafından Türk Şeker Şirketi'ne bırakılan bu arazi el çabukluğu maharet bundan dört ay öncesi, yani on Ağustos günü Özelleştirme İdaresi temelinde ihale edildi. Ancak Lüleburgaz halkı buna asla ve asla izin vermedi, vermeye de hiç niyeti yok. Bunun sebebi olarak Lüleburgaz Belediye Başkanlığı bundan üç yıl öncesi bu alanın park alanı, yaşlılar evi, çocuk kreşi ve en önemlisi de deprem toplanma alanı olarak planlanması için planlar ve girişimlerde bulunmasına rağmen ne yazık ki birileri bunu gider ayak oldu bitti düşüncesiyle halletme yolunu seçti. Ancak bu karar Lüleburgaz Belediye Başkanı'nı, halkın seçtiği meclis üyelerini ve bu kentte yaşayan yüz elli bin insanımızı, yurttaşımızı yok saymıştır, yok hükmünde ele almıştır. Biz bunu asla ve asla kabul etmiyoruz. Dolayısıyla burada üç beş kişiye peşkeş çekilmek istenen bu arazinin kesin ve kesin, eğer bu ülkede devlet varsa iktidarın bu hükmünü, bu keyfiyetini yok sayarak bu işi düzeltmek zorundadır.
Çünkü benim inancım gereği devlet asla hata yapmaz. İktidarlar kim olursa olsun yapsalar da devlet asla yapmaz. Bizler şu an burada toplanan Lüleburgazlar olarak aramızda Lüleburgaz haricinden gelen dostlarımız da var. Bugün bu direnişin yüz kırk dördüncü gününde Lüleburgazlı Cahit Irgat adına resimde de görüldüğü gibi yıllar önce burada bir sürü eylem ve anlayışı ortaya koymaya çalışan bu şahsiyet dolu insan o zaman da aynı sorunları yaşamıştı. Bizler de hala yıllar sonrasında aynı sorunları yaşamaya çalışıyoruz. Ve bugün devam etmekte olan bu süreç gereği bugün bu değerli insanın o günlerde yazdığı şiirleri şu an aramızda bulunan dostlarımızla tek tek okuyarak, paylaşarak onun da ruhunu şad edeceğiz. Ve buradan sonuç itibariyle bugünkü bu eyleme katılan herkese şahsım ve Lüleburgaz Emek ve Demokrasi Platformu olarak çok teşekkür ediyorum. Tüm Lüleburgazlara da saygılar sunuyorum. Bu meselenin arkasında durmalarını bekliyoruz. Saygılarımla.
Sevgili dostlar, e, nöbetin yüz kırk dördüncü gününde Engin Sahne İşçi Tiyatrosu olarak hemşerimiz Cahit Irgat şiirleriyle e, sizlerle olmak istiyoruz. Bu anlamlı günde anlamlı bir şairimizi, aktörümüzü, tiyatro sanatçısını ruhu şad olsun anacağız. Teşekkür ederim şimdiden. Arkadaşlarım da teşekkür ediyorum. Saraydan eski dönem, geçmiş dönem belediye başkanımız ve dostları da Nazmi Çoban e, şiirde, Cahit Irgat şiirleriyle katkı verecek. Ben şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık, var olun.
Gece yarılarını, gece yarılarını gösteriyor saat meydanlarda. Bayram sevinçleri boşalıyor açlığa. Trenler çığlık çığlığa garda. Gece yarılarını gösteriyor saat. Ekmekler alevden nardan, körleri acıktıran, yatacağı, seveceği, okşayacağı insanı olan insan. Gece yarılarını gösteriyor saat. Ağır apartmanlar başımda kat kat. Gölgem tabanlarımda asfalt. Şenlikler, bunalımlar volta vuruyor. Milyonlar susuyor, milyonlar uyuyor. Yandan, önden, arttan ilmekli, daracık uzun yanık, Türküler gibi. Loş sokaklar, boş sokaklar, dik yokuş. Hep bildiğim, hep çıktığım, indiğim. Kara mavi ibrişimli dokunmuş. Bir yağmur, bir gökyüzü, sicim sicim. Taksiler dolu otobüsler, yoksulluk, uykular boşalıyor gözlere, oluk oluk. Bir gece devrildi yığın yığın gecelere, bir umut pencerelere, bir şarkı serçelere.
Ağacım, dört kol çengi kıyamet. Her dalımda bir memleket. Uzar kollarım uzar. Taşımda, toprağımda bereket. Köklerimden başlar hürriyet. Bana çarptıkça anlar, yağmur, yağmur olduğunu, rüzgar, rüzgar. Taşımda, toprağımda kıyamet. Köklerimden başlar hürriyet.
Değerli Lüleburgazlı dostlar, Lüleburgazlı şair Cahit Irgat dostları, şair, yazar ve oyuncu Cahit Irgat'ı şiirin, edebiyatın ve tiyatronun ırgatı Cahit Irgat'ı saygıyla anıyorum. Ve sizlerle onun Sen Ölmüşsün isimli şiirini paylaşmak istiyorum. Sen ölmüşsün, sen ölmüşsün, ölmüşsün, tabancasız, tüfeksiz. Sen ölmüşsün çocuğum, evsiz, barksız, ekmeksiz. Şarkılarım denizdendir, güldendir. Şarkılarım insandandır çocuğum. Çamurdandır, hamurdandır, sudandır. Mayadandır, ekmektendir, sendendir. Kaderindir yaşayan. Sen ölmüşsün, sen ölmüşsün çocuğum.
Bravo.
Alınlarından ter akmakta. Şair insanları sevmekte. İnsanlar üşümekte, ölmekte, gıcır gıcır doğmakta. Su demiri eritti, insanlar sövüşmekte. Bıçak yüzü, bıçak sırtı var. Aramızda o da yok. Bırakma çocuğum, bırakma, insanlar ölmekte. Su demiri eritti, insanlar dövüşmekte. Taşa çarptık, fırladık, hava hür, toprak cömert. Sabret çocuğum, sabret. Taş rüzgarda bilinmekte.
Bir garip yalnızlık, çalmasın kapımı kimseciklerim, boş bulut, yıldız yalnızlığında, çok uzun gözlerinin içindeyim. Çalmasın kapımı kimseciklerim, çok uzun gözlerinin içindeyim. Susuzluğumu içiyorum bebeklerinden, kör kütük zehir zıkkım, çalmayın kapalı kapım. Küflü bir akşamüstü terli, uludum arınmamış camlarda, ne telefon ne kapı zili, çalmasın ben evde yokum. Çok uzun gözlerinin içindeyim. Çalmasın kapımı kimseciklerim.
Çok yakında bir gün, çok yakında bir gün. Ağır uykulardan uyanacaklar, zor kapıları açacaklar. Yere sağlam basacaklar. Sevgiden sırılsıklam yangınlanacak aşklar. Çok yakında bir gün, çok yakında bir gün. İnsanlar insan gibi yaşayacaklar. En dar, en karanlık sokaklar. Çok yakında bir gün, çok yakında bir gün. Bayramlaşıp ışıyacaklar. Hürriyet giyecek aydınlık ayaklar.
Bravo. Nazmi Çoban hocam şiirini yorumlayacak.
Ben öncelikle yüz kırk dört gündür e, Lüleburgaz Emek ve Demokrasi Platformu'nun kamunun haklarına sahip çıkma ve haklar doğrultusunda direnme mücadelesine saygı duyuyorum. Saraydan dostlarımızla bu mücadeleye katkı için geldik ve direnenlere selam olsun, mücadele edenler kazanacaktır. Ve ben de bir şiirimle katkı, Cahit Irgat'ın bir şiirine katkı sunmak isterim. Mazi kalbimde, büyük ses büyük şehirden, her yere adımı yazdım. Sen şu taşa bak, varım. Suya bak, akıyorum. Sus, ölürüm. Her yere adını yazdım. Şu akan, şu akmayan su terli. En son yutacak beni. Binlerce mavi. Mavi mavi olsun yeter ki. Her yere adını yazdım. Sen büyük ses, büyük şehirden.
Bravo. Lise Edebiyat öğretmeni Bülent Alp hocamın şiirini yorumlamak istiyorum.
Evet, ben de e, öncelikle bu duruşu sergileyen e, buradaki e, onurlu insanları saygıyla selamlıyorum. E, küçük bir katkı olması anlamında ben de bir şiiri seslendirmeye çalışayım.
Teşekkür ederim.
Anne girmem bu oyuncak dükkanına. Orada toplar, tayyareler, tanklar var. Seviyorum söğüt dalı atımı. Tekme atmaz, ısırmaz. Ben yaşamak istiyorum ağaç gibi sessiz, rahat. Karınca kararınca değil, serile serpile boylu boyunca. Anne, girmem bu oyuncak dükkanına. Orada toplar, tayyareler, tanklar var.
Teşekkür ederiz. Şimdi dostlar, Engin Sade'nin en büyüğü diyelim, yaş olarak büyüğümüz, büyük oyuncu diyelim Bahri Berberoğlu.
Değerli arkadaşlarım, Lüleburgaz tarih ile yıkanmış, kültür ile donanmış bir şehirdir. on bir bin yıllık geçmişini burada anlatacak değiliz. Yalnız bundan seksen yıl önce İkinci Dünya Savaşı yıllarında O günleri yaşamış, o günleri görmüş dede, ben kırk iki doğumluyum, yani seksen yaşındayım. O günleri dedelerimden, ninelerimden ve bütün büyüklerinden, bütün şeyleri dinledim. O günlerin yokluğunu, o günlerin çaresizliğini, o günlerin, o günlerin yoksunluğunu bir Lüleburgazlı şair çıktı yıllar sonra. Cahit Irgat. O dizelerinde o tarihi, o günleri en iyi şekilde dile getirdi. Ekmeğin bulunmadığı, ekmeğin tuzla bibere banıp yendiği günlerdi o günler. O, o günleri benim ninelerim, dedelerim ve en güzel dizeleriyle Cahit Irgat yaşa anlattı. Ekmeğimi gözyaşlarıma bandım da yedim. Bundan daha büyük o çağı, o dönemi, o insanların yaşamını anlatacak başka bir şiir var mı? Var mı? Ben bunu benim hocam kürs, e, bitirme tezinde sen dedi niye alıyorsun dedi Cahit Irgat'ın şeyini. Cahit Irgat o kadar şey bir şey değildir. Ben de dedim ki ben eski Türk edebiyatı şeyim, yani eski yazı, Arapça, Farsça onları. Sen dedi yeni Türk şeyini niye alıyorsun Cahit Irgat'ı? Ben dedim Lüleburgazlıyım. Cahit Irgat Lüleburgazlı. O günleri en iyi şekilde ninelerimden bir de bu dizelerden öğrendim ben hocam dedim.
Bir daha alabilir miyiz o diziyi?
Ekmeğimi
Adam olana çok bile. Şiirin ismi bu. Tek dize.
adam olana çok bile. Ekmeğimi gözyaşlarıma bandım da yedim. Bundan daha büyük, bundan daha geniş, bundan daha kapsamlı, derin ve engin bir anlatım olur mu?
Teşekkür ederim. Emeğine sağlık. Var ol.
Yakacak odun kalmadı ocakta. Kor olsa gözüm tahta bacakta. Seni de sarsın alev, kül etsin ocak, yan tahta bacak.
Tamam. Hayran hayran acıyor halime, gençliğime. Şu mavi gök, mavi deniz, uçan kuş. İşe giden insanlar, ipimi çeken cellat. Seni de seviyorum ipimi çeken cellat. Biliyorum, ekmeğin var boynumdaki iyilikte.
Çıldırmak işten değil. Ağzımızdan dilimizi çaldılar. Cebimizden paramızı, alnımızdan terimizi ve renk renk ayırmadan gözlerimizi. Başımı rakı değil döndüren bu öğle sıcağında. Ekmek kokusundan da güzel alnının ter kokusu. Ver meyveni mürdüm ağacı. Arzum gibi ya yağmur. Bütün şehir şahittir bu kadını sevdiğime. Selam alın teriyle ekmek yiyen herkese. Selam bugünü hazırlayan ölüye. Yarını hazırlayıp ölmek, yaşamak kadar güzel bence. Görevini yapmak, yapıyor olmak güzel. Ölüler konuşulmalı iyiliklerinden iyilikle, kötülüklerinden yine iyilikle. Barışa maya yapmalı, yoksa ne anlamı var yaşamın, yaşamanın ve ölmenin? Gözlerim var, görüyorum. Yarı çıplak, çırılçıplak. Ölülerle dolu toprak. Ölüler genç, sivil, asker, ihtiyar. Ölüler buram buram nefret kokuyor. Oysa biz kardeşi, sevgiyi, bulutu, rüzgarı, yağmuru, bir somun ekmeği, bir karanfili, bir günü, günü koklamak istiyoruz. Ben ezilmiş insanların, acı çeken, sancı çeken çocuğu, ırgatların ırgatı, arzu halimdir. Bu halin güzel değil, benim dünyam, canım dünyam. Seni yıldız, seni batman, seni ekmek, güneş kadar sevdiğim dünyam. Yarın güzel olmalısın, bugünden. Sağ olun. Şimdi Hakan abi.
İnsan, Allah'ı şimdi gördüm, ağlıyordu. İki gözü iki çeşme, elinde fener. Diyojen'i arıyordu. Halk, halkın azını aldatırsınız. Her zaman. Halkın çoğunu aldatırsınız zaman zaman. Ama halkın tümünü hiçbir zaman, hiçbir zaman aldatamazsınız arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Emeği geçen herkese sağ olsun, var olsun.
Hakan Bey, yarım kilosu iki yüz dokuz lira olan şekerden.
Gel gel.
Tat, tat.
Değerli dostlar, bundan bir müddet önce Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi altı yılında Türkiye'nin ilk şeker fabrikası, ilk sanayi kuruluşu olan Alpullu Şeker, onun ne kıymetini ne değerini bilemedik. Ve bundan iki yıl öncesi şekerin kilosu üç liraydı arkadaşlar.
Satıldıktan sonra, daha doğrusu verildikten sonra bugün şeker yirmi beş otuz lira kilosu. Muhtemelen bir süre sonra o şekeri de bulamayacağız. Ve değerli abim böyle bir şeker almış A firmasından. Yarım kilosu iki yüz lira arkadaşlar. Herkes güle güle yiyebilir. Arkadaşlara dağıtabilirsiniz.
Ben e, Hakan abi bir şey e, es geçmedik de işte heyecanımız var, şeyimiz var. Geçmiş dönem eski e, başkanlarımızdan petrol işi. Değerli Turgut Düşeva da katkı verdi burada. Es geçmeden olmaz.
Tabii.
Yani e, şey olarak onu da belirtmek istiyorum. Onun için de bir alkış istiyorum size. Teşekkür ederim.
Her zamanki gibi herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Yola devam.